Peygamber aleyhissalatü vesselam Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a muhatap olduğu anda Ettehiyyat, el-mübarekat, es-salavat, et-tayyibatü lillah diyerek bütün zihayat ve enva mahlukat namına, bütün kainattaki bütün mahlukat namına bir mebus. Allah Allah. Nasıl Genelkurmay Başkanı değil mi? Onbaşı yüzbaşıya, yüzbaşı binbaşıya böyle ne yapıyor? Birbirlerine tekmil vere vere kime kadar gidiyor? En son Genelkurmay Başkanı son tekmili Cumhurbaşkanı'na veriyor değil mi? Bütün ordunun tekmilini birden takdim ediyor. Kainat namına bütün mahlukatın tahiyyelerini, tebriklerini, ilmi ilahiye olan değil mi? Delillerini Cenab-ı Hakk'a ne yapıyor? Birden Resulullah Aleyhisselam Miraç'ta. Biz de 5 vakit namazda takdim ediyoruz. Ya. Cenab-ı Hak hakkıyla takdim edebilmek nasip etsin abi. Neyi takdim edeceğiz? Yani tefekkürümüz olmasa neyi takdim edeceğiz? Kainattaki değil mi? Mahlukatın ilmi ilahiye nasıl delil olduğunu, değil mi? Cenab-ı Hakk'ı nasıl bildirdiğini bilemeden nasıl Cenab-ı Hakk'a takdim edeceğiz? Demek en büyük mesele önce tefekkür, sonra takdim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tahiyyattan önce ne yaptı Cenab-ı Hak? Et-tahiyyat, el-mübarekat, es-salavat, et-tayyibat kelimelerini söylemeden önce bütün mümkünat alemini, bütün kainatı cennet ve cehennem dahil seyahat ettirdi. Cenab-ı Hakk'ı bütün esmasıyla, kainatın şehadetiyle, icraatıyla ne yaptı? Tanıttırdı ve bildirdi. Sonra onların rütbelerini takdim etti. Sonra onlarda tecelli eden esmayı ruhunun aynasında Cenab-ı Hakk'a takdim etti. Bakın. Bütün zihayat ve envai mahlukat namına bir meb'us ve elçi olmasından, bütün onların sıfatı ilmin cilveleriyle Rablerini bildirdikleri tarzda, selam yerinde umum zişur bedeline, Halık'ına umum zihayatın hediyelerini takdim eder. Yani ettehiyyat, el-mübarekat, es-salavat, et-tayyibat dört kelimelerle umum zihayatın dört taifesinin ezeli ve ebedi ilmin cilveleriyle Allamul Guyub'a karşı tahiyyelerini, tebriklerini, ubudiyetlerini, güzel marifetlerini gösterdiğinden. Allah Allah. Şimdi mesela biz bir sergiye girdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. En son sanatkarın huzuruna çıkıp bütün gördüklerimizi, yani o sanatların sanatkarı nasıl bildirdiğini bildik.
Sonra da sanatkara ne yapıyoruz? Çıkışta takdim ediyoruz. İşte bütün kainat sergisini gezdirip, huzuruna alıp, tahiyyatı, değil mi? Bütün kainatın dilleriyle Cenab-ı Hakk'a takdim eden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize de namazı ne yapmış? Namaz müminin miracıdır. Miraç olarak bırakmış bize. Yolu açık bırakmış. Beş vakitte herkes kabiliyeti nispetinde, tefekkürde kat ettiği mertebe nispetinde Rabbine muhatap olabilsin diye.